Türkiye'nin teknoloji ekranı Tekno T V'desiniz. İşletim sistemi, sistemleri, özellikle mobil işletim sistemleri kullanıcıların beklentilerine göre sürekli yenileniyor ve e, şu anda Android, Windows Phone ve Apple'ın iOS işletim sistemleri büyük bir rekabet içinde. Cihaz rekabetlerinin belki de ötesine geçen bir rekabet söz konusu. Çünkü kullanıcıların taleplerini, beklentilerini ya da satın alma e, kararlarını çok derinden etkiliyor işletim sistemleri. E, Apple henüz daha e, iOS sekiz ortaya çıkmadan, daha iOS sekizi lanse etmeden iOS dokuz ile ilgili bazı e, bilgiler paylaşmaya bile başladı şu anda. E, ve şu anda iOS sekiz üzerinde gerçekleşmesi planlanan bazı yenilikler iOS dokuzda çok daha üst seviyelere çıkacak deniyor. E, bu bir yandan da tabii iOS sekiz ile ilgili bizim beklentilerimizi düşürmemiz anlamına geliyor diyebiliriz. Evet, bu açıklamalarda bu ya da bu sızan bilgilerde neler var? Biraz bunlardan hemen bahsedelim. Öncelikle Apple'ın e, çoğunuz bilirsiniz, e, bir süre öncesine kadar, birkaç sene öncesine kadar Google Maps üzerinde e, olan işbirliğini sonlandırıp kendi harita sistemini hayata geçirdi Apple işletim sistemi içinde. E, ve, ve pek çok kullanıcı bundan şikayet etti. E, son iki senedir Apple'ın haritasını kullanıyoruz biz ama e, çok da memnun olduğumuzu pek kimse söyleyemez sanırım. E, fakat e, iOS dokuzdan itibaren e, Apple haritası çok daha gelişmiş olacak. Özellikle e, Apple'ın kamerayı kullanarak, yani iPhone kamerasını kullanarak sanal gerçeklik işlevi yoluyla yolumuzu çok daha rahat bulmamızı, e, haritaları çok daha etkin kullanmamızı e, bir şekilde sağlayacak. Bu onlardan biri. E, Siri tabii ki özel bir takım değişikliklere uğrayacak. E, muhtemelen iki sene sonra ya da bir buçuk sene sonra karşımıza çıkacak olan yeni iOS'ta Siri çok daha insansı olacak beklentilere göre. E, şu anda e, kullanıcılar tabii ki Türkçe desteği olmadığı için Türkiye'de Siri'yi etkin biçimde e, kullanmak çok e, mümkün değil. E, iyi bir İngilizce telaffuzu gerekiyor Siri ile anlaşabilmek için. E, fakat pek çok ülkede, e, dili desteklenen pek çok ülkede Siri çok e, yoğun biçimde kullanılıyor. E, kullanıcılar tarafından e, özellikle artık e, mobil cihazlar her an elimizin altında olduğu için e, Siri'yi de bir asistan olarak e, telefonu daha rahat yönetebilmek veya webde daha rahat yol alabilmek için Siri'yi bir asistan olarak kullanmak mümkün. E, ve önümüzdeki işletim sisteminde yeni versiyonda, e, yani iOS dokuzda bir sonraki <laughs> versiyonda e, Siri çok daha iyi konuşan, çok daha insansı konuşan ve çok daha e, işlevleri artmış olan bir uygulamaya dönüşecek. E, ve tabii Siri bizi daha iyi anlayacak, böyle bir durum da var. Umarım Türkçe desteği de bir an önce e, gelir. E, ve giriş ekranları, giriş ekranındaki araçlarda bazı değişiklikler öngörülüyor. Özellikle Windows Phone'da ve e, Android'de E, kullanıcılar bir takım araçlar ekleyebiliyorlardı. Örneğin hava durumu uygulamalarını ekliyoruz veya haber uygulamalarını ekliyoruz veya e-postaların önümüzde açık olmasını sağladığımız bazı widget denen bir takım e, araçlar var ve bu araçlar tabii ki kapalı. iOS işletim sisteminde, iPhone veya iPad'lerde kullanılamıyor. E, Windows dokuzda böyle bir beklenti var. E, yani widget'ları kullanabileceğiz e, ve bu widget'ları kendimiz belirleyeceğiz. E, bu önemli bir değişiklik olacak. E, bir diğer benim de rahatsız olduğum önemli e, sorun veya küçük olsa bile önemli bence sorunlardan biri de e, iOS işletim sistemi içerisindeki Apple'ın kaldırılamayan uygulamaları. E, bir kısmını hiç kullanmıyoruz, bir kısmını görmek bile dahi istemiyoruz. E, fakat bu uygulamaları kaldıramıyoruz. iOS dokuzdan itibaren bu uygulamaları kaldıramayacağız ama gizleyebileceğiz. Böyle bir e, özel durum da söz konusu olacak. Yani kaldırmak istediğimiz, görmek istemediğimiz Apple'ın standart uygulamalarını, örneğin borsa uygulamasında olduğu gibi veya başka uygulamalarda olduğu gibi bu uygulamaları kaldıramasak bile gizleyeceğiz. Yani görmemiş olacağız. Bunun gibi bir takım bir dizi değişiklikler, özel özellikler iOS dokuzla birlikte karşımıza çıkacak. Fakat iOS sekizde özellikle grafik olarak ne gibi değişiklikler bizi bekliyor? E, bu da merak konusu. Sızan ekran görüntüleri ne kadar güvenilir bunu bilmiyoruz ama e, sonbaharda iOS sekiz gelecek ve bu anlattıklarımız tabii ki bir sonraki versiyonla ilgiliydi. E, iOS sekiz şu anda bize daha yakın e, ve deneyim olarak da daha çok merak uyandırıyor diyebiliriz.